Samsun'da vatandaşlar Aziz Atik Fen Lisesi'ne ulaşım konusunda sıkıntılar çektiklerini, iki senedir de CİMER'e yaptıkları şikayetlerin sonuçsuz kaldığını iddia etti. Yolun yapımı konusunda çözüm arayan veliler, Samsun Büyükşehir Belediyesi Çözüm Merkezi'ne dilekçe vermelerinin ardından herhangi bir geri dönüş alamamaları üzerine Büyükşehir Belediyesi'ni CİMER'e şikayet etti. CİMER'den gelen cevapta yolun Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi bir yılında yapılacak projeler arasında olduğu öğrenildi. Velilerin ulaşım sorunu devam ederken aynı zamanda da Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan şikayetler devam ediyor. İki yıl boyunca belirli zamanlarda CİMER'e şikayetlerde bulunan veli ve öğrencilerin çağrıları sonuçsuz kaldı. Veli ve öğrencilerin yol çalışmaları yapılana dek durumu nasıl idare edeceği merak konusu haline geldi.